Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Şimdi neredeyim? Hemen size onu anlatayım. Heyon bu evi iki günlüğüne kiraladı. Kimin için? Benim ve kardeşleri için. Şu an gece dört, dört buçuk belki. Havalimanındalar. Yaklaşık bir yarım saat sonra burada olacaklar. Bayağı Kore'den Bangkok'a bugün on beş saat falan böyle aktarmalı sağa sola. Çok yorgunlar, direkt gelip yatacaklar. Ben burada yatacağım. Bu arada Heyon kardeşlerine böyle bir tatil ısmarladı. Arada bana da bir yatak çıktı. Sağ olsun benim için de ödedi. Çünkü çalışıyor kendisi, artık parası var biliyorsunuz. Kardeşlerine de ilk parasını yedirtmek istedi. O yüzden birlikte iki gün kardeşleriyle gezeceğiz. Nasıl olacak iki Koreli ile gezmek? Sizlere onu göstereceğim. Genelde İngilizce konuşacağız. Onların İngilizcesi de benim gibi çok iyi değil. <laughs> Ama anlaşıyoruz yani. Şimdi gelsinler, onları dışarıdan alacağım, eve getireceğim. Direkt uyuyacaklar büyük ihtimal. Bir şey gösteremem size. Ama sabahtan kalkınca devam ederiz. Ben de çok uykuluyum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Hadi iyi geceler. Hi.
Hi hi.
Hi.
Hi. <laughs> Welcome.
Oh, nice hair.
Ah, thank you. It's nice, no?
Uh, your coat?
Yeah, I cut.
아, 컷? 아, really?
Sometimes I'm gonna speak Turkish, it's okay, right? My language.
아,
Okay. <laughs> Abi Heyon'un kardeşleri.
아,
<laughs>
아, 아 뭐지? Hello in Turkish.
Merhaba.
Merhaba.
말라바.
<laughs> Kamsahamnida. <laughs> Abi herkese merhabalar. Bugün Ottoman Restorant'tayız. Hambe insanlar.
말라바.
<laughs> Let's go. Adamlar direkt asmış bak Türk bayrağını.
Vay kardeş, hoş geldin, nasılsın?
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi. Hatırladın mı abi beni?
Hatırladım tabii, altı kişiyle gelmiştin.
Aynen öyle. Ben de şu an hatırladım.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Tam şimdi. Şükür abi ya. Levent mi abi?
Hatta ben dedim, hatta ben sana yırtık pantolon dedim, dedim pantolon da yırtık değil falan demişti.
Ha oydu. Diktirdim hepsini. <laughs>
Hi, how are you?
말라바.
Merhaba, merhaba.
Koreliler.
Geçin oturun içeri.
Kardeşler. Eyvallah. Levent dedim abi.
Bak Levent'e.
Biz seninle tanışmıştık ya.
Tanıştık ya, ben hatırlıyorum seni.
Ben şimdi aklıma geldi işte.
Bir, bir yıl falan oldu.
Aynen. Bir yıl önce.
Şu içeride bir altı kişi falan oturmuştunuz.
Yine bir künefe tarzı bir şeymiştik değil mi?
E, tabii tabii künefe tarzı bir şeymişti.
Aynen.
Biz de yoğunduk, fazla muhabbet edememiştik. Sadece çıkarken dedin ki sen yırtık pantolon diyor Antepli.
Aynen öyle. Antepliydin. Antepliydin. Doğru.
Geç içeri, geç.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Kolay gelsin. Let's sit. You can sit here. Böyle burada şimdi yemek yiyeceğiz. What kind of food do you want to eat?
Meat.
Meat?
Kebab, kebab. No kebab here.
Oh no no 여기 케밥.
There is place. Abi şu an menüye bakıyorlar. Bakalım ne tarz bir şey bakacaklar. Ben ne önereceğim, hepsine kontrol edelim.
케밥. Where where is traditional Turkish food?
Everything is traditional in here.
아,
아, 이거.
Bir daha söyle. Beni takip mi ediyorsun?
Seni takip ediyorum kanka.
Adamsın kanka. <laughs> He's not Turkish. She's not Turkish. But she can speak little bit. Thank you.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Abi hepsini canım çekiyor da bana bırakırsan.
Karışık yaptırayım mı sana?
Oh good.
Bilmem olur mu öyle?
Oh good. We want to eat kebab.
Ne istiyorsun diyorum ben.
Everything is kebab in here.
Yes.
아,
But this is this is the real kebab actually. It's not like a inside of bread.
아,
It's not real kebab.
아, 치킨.
Chicken, chicken, beef. Bana da ya biz zaten karıştırırız abi onlarla. Bana da bir şey ver.
Sen ne yiyeceksin? Bir şeyler sen söyle.
Bilmiyorum ki. Ya işte böyle tattırabileceğimiz. Şu an zaten videodayım ya. Onlara video başlığı da Levent abinin Ottoman restorantında Korelilere yemek yedirir.
Hmm. Ciğer miğer seversen ciğer de var.
Vallahi abi.
Sever misin ciğer?
<laughs> Severim, sevmez miyim?
Sana ciğer acı sever misin? Adana'yı karıştırır mı?
Severim abi. Antepliyiz ya.
Ne içersiniz?
Hani o Antep?
Ayran var mı abi?
Ya ayran, şalgam.
Onlar bilmez ki şimdi.
Onlar şalgam bilmez. Sen istersen ben sana söylüyorum.
Ben onlara bir tattırmak istiyorum. Bir şalgam, bir ayran.
Tamam.
What do you want to drink?
Expensive.
<laughs> What? Everything is free. You don't need to worry about money.
Yes.
If whatever you want, you can choose.
Bir de size su vereyim için. Tamam. Başka bir şey istediğiniz zaman teşekkür ederim.
Okay.
Canın sağ ol, sağ ol. Öyle Levent abi. This is the ayran.
Kanka beni çekme.
Beef.
요거.
This is the drink. We drink this one with meal. Just try a bit. I'm not sure because Heyon didn't like it.
Me too. <laughs>
You didn't like it too? Oh. <laughs> Salty.
Ya oğlum.
Oh.
Need beef.
It's river.
아, beef liver?
Cow.
아, 어, it's kebab?
Oh, no, no, it's not. It's just,
Side dish.
Like yeah.
yeah, side dish.
아,
So did you like?
No.
<laughs> Thank you, Ambe. And you don't wanna try.
<laughs> I, I want to eat. Want to eat.
That's why I just said only one, because I know you will not like it.
음, smell is very good.
It's yogurt.
It's yogurt, just yogurt. What is this?
음,
Yogurt, water and salt.
Salt?
아, cheese, cheese taste.
Huh?
Cheese.
Cheese.
Cheese?
응, 응.
Peynir mi? Ne? Okay.
Why, why?
<laughs> Yogurt, yeah.
Yogurt.
Do you know yogurt? But it's not Korean yogurt. In Korea it's sweet.
Yes, yes. But not
예.
But in Turkey we never eat
sweet.
아, plain, plain yogurt.
sweet yogurt. Wow.
Wow.
Menüyü alalım artık yer açılsın. Eyvallah. Kanka seni çekeyim, niye çekmeyeyim?
Yok kanka beni çekme ya.
Hayırdır ya?
Yok yok.
<laughs> Utanıyor musun?
Utanırım ya.
It's yours.
Oh yeah, I can drink.
<laughs>
Maşallah.
Is it okay?
Oğlum güzel lan, neyini sevmiyorlar ya?
Oh, I like.
It's nice. It's not salty for me.
Really? Yeah, it's not salty, but not delicious.
Yeah, not salty.
<laughs> It's okay to say it is not delicious.
Of course.
Start try it all.
Yeah, start, start to try. And this is our traditional bread.
Bread, lavash.
Yeah, this is our traditional bread.
I love, I love.
And we just eat bread with some sauce. You can put inside, yeah.
Just eat.
You can just take small piece and put inside.
Ah,
Just start.
with hand.
I like it. It's in my hometown, it's so so famous, this one.
Uh, what's the name of this?
But şalgam.
Carrot.
Oh, a little bit for you.
Is it fruit?
No. I...
Onion.
Hadi gel de söyle pancarı.
It's like carrot.
Carrot.
It's like carrot.
Yeah, carrot, but they mix with spicy.
어,
Normally it's not spicy. I'm not sure you will like it or not. I, I'm trying. Mm, it's exactly the same.
Different kinds.
어, 아, 비트.
Black carrot.
왜, 왜?
<laughs>
아세트산. X, 아세트, X.
It's not spicy actually.
Not spicy.
Normally we make this with, we put spicy too.
어, 너무 맛있지?
Aynen.
Nice.
No.
아세트산, 식초.
You don't need to drink. Abi sevmiyorlar şalgamla ayranı ya.
Ha. Acı biraz daha tabii tabak tadı.
Acı değil abi. Tam tam tat şeyinde yani.
Tam tadında da bize göre tam iyi.
Tam tadında. Bize göre süper. For us it's perfect. He made this. Mm-hmm.
아, it is similar with Korean food.
Really?
Yes. Water with kimchi.
Water with aa, aa doğru doğru lahanayla yapıyorlar bunu.
아, you know. 음, 음, 음.
Ha.
Şalgam şey pancarla değil.
아, kimchi with water. <laughs> Yeah, yeah.
Kimchi with water. This one is also kind of kimchi with water. Kind of, but it's not kimchi.
아, <laughs> nice.
I can finish. <laughs> Don't worry.
음, nice.
Nice.
음, nice.
Really. Keep going. Ciğeri sevdiler.
Ben böyle çekinmeden yiyeyim. Ne istiyorlarsa yesinler canları.
Abi sen adamsın ya. Allah razı olsun. Levent abi bir tane. This is the mixed kebab. This is really kebab.
아, only this one?
We put this inside of bread actually. But they steal and they just make basic one.
아,
Like it's just normal bread, baguette, inside there is just small slight beef.
음, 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 음.
But this one is the
아, 신기하다.
the traditional one.
타입 이게, 이게 진짜 케밥이고, 이걸 파는 건 아니고 저녁에 먹고 싶게.
이게 왜 진짜 말라?
Hmm, anlatıyordu onu.
Aa.
그리고 걔네 엄청 슬라이스 된.
Ben şuradan bir ciğer mi?
이게 진짜.
Hmm, ciğer ciğer. Ciğer sen seversin ciğeri.
Bir tane göm.
Bu tarafın adamı ciğere bayılır. Sabah kahvaltısında yiyor.
Hmm.
Dana beef.
Dana mı?
Aha, bak dana seviyorsa beef.
Chicken, beef, uh, lamb.
Adana lamb.
아,
Uh, do you eat lamb?
Yes.
Ah.
Evet bey.
And this one also river.
아, 어? 어.
Hoş geldin desene abi yanımıza. Otur otur, rahatsız olma.
Yok olacağım.
Hiç rahatsız olma. Hadi.
Sen adamsın. He's the son of him. And he invite me.
아,
He invite me.
아.
Yeah.
Oh, thank you.
Ne yapıyorsun, buradasın? Çok iyi ya. Allah razı olsun, sağ olasın. I told you. <laughs> What did you?
그래서 어머.
Mm, tomato, tomato.
토마토, 토마토.
Hmm. Yeah, bread also great. Korelilerin dünyada en iyi acı yiyen insanlar olduğunu sanıyorlardı. Şu Türk biberini verdim. Çocuk patladı.
So good, so good.
Hmm. After food we can. How many did you like?
Many, many, much.
Many many much.
Yeah.
Too much.
Too much.
İnsan.
I really like it.
Really? Are you sure?
Yes, yes. So much. I really like this one.
Yeah, I like this one too. Uh, the garlic one.
Mm-mm.
Ah, yeah.
I you like this one?
Both. I like both. Selamet. Salamat.
Ah, salamat.
Filipino, right?
Yes.
Salamat. <laughs>
Ah, I've seen your video, your YouTube.
Yeah, I have been in Philippines, yeah.
Yes. Yeah. How's how's Filipino?
Nice, nice.
Nice. Yeah.
Yeah, I like the people. But I just traveled to Luzon Island. Luzon, yeah.
Luzon.
Ha, bu arada ben bir sene önce hikaye anlatıyorum size. Bir sene önce, hatta burada video var mı onu hatırlamıyorum. Buradan böyle altı Türk falan yürüyüp, Yeliz Hanım vardı o zaman, Yeliz Hanımcığım. altı Türk falan yürüyüp, aa lan burada Ottoman restoran var, Türk restoranı, gelin bir girip merhaba diyelim falan dedim. Hepimizi soktum. Şurada künefe tatlı falan görünce dedim ki abi künefen var mı? Abi de var dedi. Gelin dedi. Burada bir künefe yemiştik. O zaman ilk defa tanışmıştım Levent abiyle. Şimdi oğlu bana Instagram'dan yazdı. Fakat ben bura olduğunu bilmiyordum. İşin garibi o. Dedi ki abi gelsene bizim buraya, işte yersin içersin, işte sohbet ederiz. Bizden sıkıntı yok, rahat et falan. Dedim iki Koreli var, olur mu? Olur dedi. Getirdim herkesi buraya. Yedik içtik. Gelince bir baktım ki aynı yer. Yine Levent abi. Abi beni hatırladın mı dedim. Hatırlamam mı ya, yırtık pantolon dedi. Bir sene önce gelmiştim buraya. Abi doğru diyorsun dedim. Bir sene sonra tekrardan aynı restoran. Birazdan yine künefe yiyeceğiz. Hatta buraya Kenan Sofuoğlu, şu abi falan gelmiş. Bak şurada atamızı da alayım. Bak şu Kenan Sofuoğlu. dört beş sefer gelmiş buraya. Şu da adını unuttum ama ünlü bir abimiz. Bizi çağıran oğlan da bu. O zamanlar küçük tabii, biraz daha küçük duruyor. Şimdi on dokuz yaşında koca delikanlı. Künefe gelecek, yiyeceğiz şimdi hep birlikte, hadi.
Oh, did you try? Oh, did you try before this?
No?
Oh no.
You also didn't try?
Yes.
Yes, yes.
Really?
Yeah.
You will love it.
아, really?
It's so sweet.
아, really?
So sweet. I, you didn't eat this kind of sweet in your life, I'm sure.
Really?
Oh, this is mine. You can just have it. Okay, let's try this one together. This is your... Uh, it's,
음, 내가 먼저 먹어.
어.
it's, it's different. Okay, let's try. <laughs> Let's try this together.
어.
이거 어때?
음.
맛있어?
It's perfect. Hey, I love it.
아, 이거 안
Oh, thank you. Thank you.
It's different from.
This is, this one is hot, and inside there is cheese.
아,
This is, this is the, everybody love this in the world.
음.
아, really?
This, yeah, it, this is Turkish delight. Not delight, but Turkish dessert. Actually, Turkey is famous for dessert, not for ice cream. <laughs> So sweet.
음, so sweet.
But it's nice. What do you think?
음, 맛있다. 음, 음, really sweet.
Really? Hmm.
음,
Çok iyi.
음,
She already has been in Turkey.
Oh, really?
Hmm.
Oh, I'm jealous. <laughs> I want to go there, but soon.
Really?
음, 음.
This one is better.
이래도 맛있대.
But it's still sweet. Oh.
음.
Inside there is nut.
음. It's more better.
No.
아, 진짜로?
Mmm. This one is perfect.
<laughs>
You can try this first.
아, really?
Yeah. So sweet.
음,
You didn't like?
음.
So sweet for Korean people, but I don't like it.
Yeah, so sweet.
I also like too much. <laughs> Even the spoon. Abi de çayımız var. Levent abi sağ olsun. Koreliler çay deniyor. Hambe. What do you What do you think about Turkish food?
말라바. Delicious.
What else? Can I trust you?
Uh, sweet.
Sweet.
And I like black tea.
Yani
Black tea.
Yeah.
yılbaşından dolayı böyle. Yoksa normalde olmayacak.
음.
Çok uçak var.
Aynen. Kökünü <laughs> sıyırmışsın.
Ada olarak mı?
Yeah, I can understand he like black.
Ada olarak yani Hatay'da Sosyal mesafe var.
It's so.
Yeah. How about you?
O sanırım orası da full dolu.
I also like
Öyle mi?
Really?
Turkish food.
Aha.
Aynen.
Yes, yes.
Really?
Peki Pattaya buraya ne kadar uzaklıkta?
Are you sure?
<laughs> That and it is
Hatta yüz elli kilometre.
Ha.
similar to Korean food, little bit.
Pattaya güzel.
Little bit.
Mm, kebab.
Pattaya neresi?
Ah, yeah, yeah. Mm. There is, yeah, there is some barbecue.
And so sweet.
Ha.
<laughs>
Yeah, this one is so sweet. But it's fine, we like it.
Ben bugün Pattaya'ya.
Pek güzel.
Yes, yes.
Aha. Şimdi Chiang Mai var ya, oraya da gittim.
Nice, nice.
Buraya da geldim.
Diyeceğim son kez bana.
Allah razı olsun. Diyeceğim bir şey yok.
Senden Allah razı olsun. Abi çok sağ ol. Gel sarılayım.
Ne demek?
Allah razı olsun.
Ne demek? Ne demek?
Sağ olasın. Bacım. Afiyet olsun.
Thank you so much.
Abla çok sağ ol, eline sağlık. See you. Bye bye. Böyle abi tekrardan çok sağ ol ya.
Afiyet olsun kardeşim, ne demek?
Teşekkür ederiz. Eksik olma.